24 Ocak 1998 Abdurrahim Reyhani el Erzincani'nin vefatı. Mutasavvıf. Abdurrahim Reyhan Hazretleri 1930 yılında Erzincan'ın Keleriç, Karakaya beldesinde dünyaya teşrif etmişlerdir. Abdurrahim Efendi 14 yaşında yetim kaldığında 6 kardeşi vardır. Çok farklı bir çocukluk dönemi yaşayan Abdurrahim Efendi, arkadaş ve akranları oyun oynarken vaktini kitap okumakla ve günlerini tefekkürle geçirirmiş. Ailesinin geçimini sağlamak için bir yandan babasının tevarüs eden bağcılık ve tarım işlerini yürüterek, diğer yandan da marangozluk ve ustalık yapar. 1957 yılında Dede Paşa'ya intisap eder. Şeyh Efendisi Musa Baştürk Hazretleri'nin 4 Eylül 1973 tarihinde Dar-ı Beka'ya irtihalleri üzerine Nakşibendi Tarikatı Halidi kolunun 4. şeyhi olarak irşad faaliyetlerini yurt içinde ve yurt dışında yürütmeye başlar. Önce Keleriç'te, sonra Erzincan'da sohbete müsait dergahlar inşa eder. Manevi bir işaretle Erzincan'dan hicret ederek 1986'da İstanbul'a yerleşir. Buralarda sohbetleri ve irşat görevi sürerken sayısı artan ihvan talebeleriyle Ankara ve İstanbul başta olmak üzere pek çok şehir ve belde, özellikle de Avrupa'nın birçok ülkesindeki dergahlarda sohbetler ve teveccühler yaparak irşat görevini yürütür. 25 yıllık irşat görevinden sonra 24 Ocak 1998 tarihinde Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde İstanbul'da Dar-ı Beka'ya hicret etti. Hem İstanbul hem de bir gün sonra Erzincan'da kılınan cenaze namazlarında muhteşem bir cemaat kalabalığının salavat, tekbir ve dualarıyla Terzi Baba mezarlığında Dar-ı Beka'ya uğurlandı.